sekizinci ve dokuzuncu bölümlerimizde girişimcilik destek programı süreçlerinin nasıl yürütülmesi gerektiği konularını anlatmaya başlamıştık. Destek programlarının devam eden süreçlerinde girişimcilerimizin yaşadığı sıkıntıları ve bunlara hangi yanlış işlemler sonucunda karşılaştıklarını sırasıyla anlatmaya çalıştık. Bir önceki bölümümüzde ise girişimcilerimizin işletme kuruluş aşamasında faaliyet alanı yani N A C O kodu seçimi esnasında yaptıkları hataları ve iş planı hazırlığı, sunumu ve değerlendirilmesi aşamasında gözden kaçırdıkları ve dikkat etmeleri gereken temel hususları detaylandırarak anlatmıştım. Bu haftaki bölümümüzde proforma faturanın ne olduğunu, ileri girişimciler için makine teçhizat alımlarını, ödeme yöntemlerinin nasıl yapılması gerektiğini ve yine yapılan hatalı işlemleri anlatmaya devam edeceğim. Proforma fatura. Bu ifade çok fazla karşımıza çıkıyor. Gelin şimdi proforma fatura hakkında bilgiler vererek konumuza başlayalım. Proforma faturaya kısaca teklif faturası da diyebiliriz. Yani satın almayı düşündüğünüz herhangi bir duran varlık veya hizmet için tedarikçi firmanızdan fiyat teklifi alırsınız. Bu fiyatları karşılaştırabilmek için de farklı tedarikçilerden de proforma fatura isteyebilirsiniz. Haliyle proforma faturanın alıcı ve satıcı arasında mali bir yükümlülüğü, bağlayıcılığı bulunmamaktadır. Satın alma ihtiyaçlarınızda tedarikçi firmalarınızdan da talep edebileceğiniz gibi aynı zamanda müşterileriniz de sizden tedarikçi olarak talep edebilirler. Hazırladığınız proforma faturalarda yer alan şirket bilgileriniz ve ürün hizmetleriniz hakkında detaylar müşterileriniz için işletmenize güven sağlayan destekleyici bir evraktır. Bu açıdan bakıldığında proforma faturaların işletmelere müşteri gözünden güven kazanmalarını sağlayıcı önemli bir rolünde olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim KOSGEB girişimcilik destek sürecinde proforma faturanın ne zaman ve nerede karşımıza çıkacağı konusuna. Proforma fatura ileri girişimcilik destek sürecinde makine teçhizat ve yazılım alımları öncesinde fiyat teklifi almamız durumunda gerekli olacaktır. Süreç aşamalarını hatırlayacak olursak, online KOSGEB girişimcilik eğitimi sonrası kurulan işletmemiz KOSGEB KOBİ başvurusu sonrası iş planını KOBİ bilgi sistemine yüklemesi gerekiyordu. İşte bu aşamada işletmeler destek talebinde bulunmak istedikleri makine teçhizat ve yazılımlarını işletme kuruluş sonrası ve iş planı öncesinde faturalandırarak da satın alabiliyorlar. Ya da satın almadan destek kararının sonucuna göre hareket ederek iş planı sunum aşamasında proforma fatura sunabiliyorlar. Bu karar KOSGEB tarafından girişimciye bırakılmıştır. Bu aşamalara birazdan detaylıca değineceğiz. Dilerseniz biz öncesinde KOSGEB'e sunulacak proforma faturada yer alması gereken bilgileri sıralayalım. Zira proforma faturalarda bazı bilgilerin eksik olması nedeniyle girişimciden yeniden güncelleme ve revize istenebilir. Bu da tabii ki girişimcimizin zaman kaybetmesine neden olur. Proforma faturada sırasıyla şu bilgilerin yer almasına dikkat edilmeli. Belgenin üzerinde mutlaka proforma fatura ibaresi yazması gerekir. Aynı zamanda güncel tarihli olmasına dikkat edilmesi gerekiyor. Tedarikçi yani satıcının işletme ticari sicil bilgileri detaylıca yazmalıdır. Alıcı bilgileri yani girişimci olarak işletmenize ait ticari sicil bilgileri yine detaylıca yazması gerekir. Desteği talep edilen makine teçhizat ve yazılımlarla ilgili bilgilerin yer alması gerekiyor. Özellikle makine teçhizat numaralarının olmasına dikkat etmelisiniz. Desteği talep edilen harcamaların para biriminde ayrıca net bir şekilde belli olması gerekir. Yani para birimi Türk lirası mı ya da yabancı para birimi mi, bu açıkça yer alması gerekiyor. Tedarikçi yani satıcı banka I B A N bilgilerinin yanı sıra yine tedarikçinin kaşe imzası veya varsa elektronik imzalı onaylarının muhakkak bulunması gerekir. Proforma faturalar ve satın alındıysa destek kalemlerinin faturaları iş planının son sayfasına resim formatında taratılarak eklenmelidir. Daha sonra da işletmenin bağlı olduğu KOSGEB Müdürlüğü'nün talep edeceği bir dönemde asılları elden teslim edilebilir. KOSGEB girişimcilik destek sürecinde makine teçhizat ve yazılım alımları konusunda dikkat edilecek hususları ve yine hataları gözden geçirelim. İleri girişimcilik faaliyetinde bulunan işletmelerimizin iş planlarını sunmadan önce desteğini isteyeceği harcama kalemlerini satın alabileceklerini veya proforma faturalarla birlikte iş planlarını sunabileceklerini söylemiştik. Makine teçhizat veya yazılım yatırımlarını proforma fatura sunarak iş planını sunan girişimcimiz projesi kurul tarafından kabul edildikten sonra satın alarak ya da kısmi ödeme yöntemini kullanarak tedarikçisine ödemelerini gerçekleştirebilir. Eğer kısmi ödeme yöntemini kullanacaksa kurul kararıyla destek ödemesi uygun bulunan tutarın dışında kalan ve işletmenin ödemesi gereken tutar tedarikçiye ödenir. Geriye kalan destek kısmının ise KOSGEB'in tedarikçiye ödemesi talep edilebilir.
Örneğin toplamda K D V hariç yüz bin T L tutarında bir üretim makinesinin desteklenmeye uygun bulunduğunu düşünelim. Kısmi ödeme yöntemini uygulamak isteyen bir işletmemiz normal şartlarda yüzde yetmiş beş oranında destek alacağından bu makinenin yetmiş beş bin T L'si hibe desteği kapsamına giriyor. Girişimcimiz tedarikçisine kendi ödemesi gereken yirmi beş bin T L artı toplam K D V'yi, K D V'yi burada yüzde on sekiz kabul edecek olursak kırk üç bin T L olarak tedarikçisine öncelikle öder. Ödeme belge ve dekontlarını KOBİ bilgi sisteminden bildirir. Sonrasında geriye kalan ve destek tutarını ifade eden yetmiş beş bin T L'yi KOSGEB'in kendisi adına tedarikçi firmasına ödemesini isteyebilir. Burada makine teçhizat veya yazılımın güncel yerli malı belgesi olması durumunda destek oranına yüzde on beş ilave edileceğini unutmayalım. Tüm bu işlemler sonrası KOBİ bilgi sisteminden talep edeceğimiz ödemeler işletmenin vergi ve S G K borçları olması durumunda destek tutarının içinden mahsup edilecektir. Bu aşamada ödeme yöntemleriyle ilgili yapılan hataları değerlendirelim. Daha önceki bölümlerimizde de söylediğimiz gibi iş planının geçmesi tek başına yeterli değil. Sürecin de mutlaka usulüne uygun olarak yürütülmesi gerekiyor. Az önce belirttiğimiz destek kalemleri ve bunların ödeme yöntemleriyle ilgili işlemler yalnızca ileri girişimcilik faaliyet alanında yer alan işletmeleri ilgilendirdiğini, geleneksel girişimcilik faaliyet alanında yer alan işletmelerimiz için bu tarz bir sürecin olmadığı yeri gelmişken tekrar hatırlatmak istiyorum. İleri girişimcilik faaliyet alanında bulunan işletmelerimiz makine teçhizat ve yazılım harcamalarını yaparken mutlaka banka enstrümanlarını kullanmaları gerekmektedir. Banka yoluyla yapılmayan hiçbir ödeme için faturası alınmış olsa dahi destek ödemesi yapılmamaktadır. Zaten banka yoluyla yapılmayan ödeme şekilleri KOSGEB desteklerinde sıklıkla ve ilk sıralarda karşımıza çıkan hatalar arasındadır. Kurduğunuz işletme şahıs işletmesi ise girişimcinin şahsi ticari hesaplarından, sermaye şirketi kurduysanız şirketin tüzel kişi hesaplarından yapılmalıdır. Bunların dışında girişimcinin yakınlarına ait hesapların kullanılmasıyla yapılan ödemeler kabul görmemektedir. Az önce söylediğimiz gibi eğer sermaye şirketiniz varsa bu sefer girişimcinin kendi banka hesabı yerine şirket tüzel kişi hesabını kullanması gerekir. yedinci bölümümüzde KOSGEB ileri ve geleneksel girişimcilik destek şartlarını detaylı işlediğimiz için o bölümden tekrar bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Böylece bu programımızla birlikte üç bölüm halinde incelediğimiz girişimcilik süreçlerinde yapılan hatalar konusunu tamamlamış oluyoruz. Bu hafta itibariyle on bölümümüzü geride bıraktık. üç Ocak iki bin yirmi bir tarihinde başladığımız YouTube kanalımızdaki programlarımız için ekran başındaki siz değerli girişimci dostlarıma vermiş olduğunuz tüm destekler için teşekkür ediyorum. Bu programlarımız sizlerin ilgi ve desteğiyle buralara kadar geldi ve inşallah yine sizlerin destekleriyle devam edecek. Bu bizim en önemli motivasyon kaynağımız. İlk yola çıkarken girişimcilerimizin doğru bilgiye daha net ve anlaşılır bir şekilde ulaşmasını amaç edinmiştik. Sizlerden aldığımız geri dönüşlerle doğru yolda olduğumuzu görmek bize ayrı bir motivasyon kaynağı sağlıyor. Önümüzdeki bölümümüze yeni konu ve içeriklerle devam edeceğiz. Yeni bölümlerimizi takip edebilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca bu bölüm videomuzun altındaki yorum kısmından soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Yine YouTube kanalımızın dışındaki Instagram, Facebook, Twitter ve LinkedIn gibi sosyal medya hesaplarımızdan önümüzdeki bölümlerde değinmemizi istediğiniz konular hakkında geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Yeni bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.